Herkese selam. Heyecanlı tahminlere hoş geldiniz. Kazan Maçla T V kanalına ortak yayın yapıyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Kazanmaç T V'nin e, linki var. Zaten oradan da şu an paylaşımını yapmayacağım. Oraya abone olun, beğeni atın arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde abone olun, beğeni atalım paylaşımlara. Burada paylaşım olmazsa orada paylaşım yapacağım. O yüzden e, linke tıklayarak Kazanmaç T V'ye de abone olun arkadaşlar. E, paylaşımları o biraz da onu, onu geliştirmek adına orada amacıyla orada orada da paylaşım yapmaya başlayacağım. Yani burada paylaşım olmazsa biraz evvel söylediğim gibi paylaşım oradadır. O yüzden oraya da abone olun, beğeni atın arkadaşlar. Açıklama kısmında var. Arkadaşlar biliyorsunuz cumartesi günü rekor kazanç sağladık yine. E, bu arada yine cumartesi bizim moralimizi bozacak şeyler yaşandı. Ee, yine aynı şekilde bırakın e, kanalları, e, uygulamada bile bizim tahminleri vermişler. Çok kişi bununla alakalı video göndermiş. Şimdi e, bunlarla alakalı elimizde olan e, yapılabilecek hiçbir şey yok. Herkese açık e, bir paylaşım yapıyoruz. Bu nedenle de bunların e, bunları bir önlem alamayız. Bu yüzden herhangi bir video göndermenize, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz diğer kanallarda da aynı şekilde tahminleri veriyorlar. Bununla alakalı yani yapılabilecek hiçbir şey yok. Ben sadece zaten biliyorsunuz ki herkese açık paylaşım yapıyoruz. Bu nedenle de sadece bir yani en azından bir paylaşım için teşekkürler, emeğin için teşekkürler, bir yorum atsalar, bir abone olsalar, ne bileyim bir beğeni atsalar. Ama bunu bile yapmıyorlar. E, çünkü insan var, insan var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kazandığınız, kazandırdığınız zaman yani sizden iyisi yok. Ama bir kere kaybettiğiniz zaman sizden de kötüsü yok. Bu da tabii bazı insanlar için geçerli. O geçerlilik sahibi olan insanlar da hayatı boyunca ne mutlu olabilir, ne hayatı boyunca ne bir şeyin üstüne bir şey koyup bir şey yapabilir hayatı boyunca. Öyle günübirlik basar, günübirlik kaybeder, basar kaybeder. Kimseyi dinlemez onlar zaten. Bu da yanlış bir şeydir. Her şeyi farklı bir şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Değişim içinde ya birileri size dokunacak ya da birilerini dinlemeniz gerekiyor. Dünya saygıdan ibaret arkadaşlar. Saygı her şeyin sahibidir dünyada. Saygınlığınızı da koruduğunuz sürece büyük saygınlık kazanırsınız. Bu da ileride biliyorsunuz ki sizler için çok çok yararlı olabilecek şeydir. Şimdi arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz.
Ee, biliyorsunuz ki dünün tahmininde zaten Leipzig tahmininde ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı üç gol oldu. Yani sizlere bahsettiğim bir buçuk üst, iki buçuk üst seçimi zaten kazandı. Onunla ilgili zaten kazanç sağladığını paylaşımını yapamadım. Çünkü vaktim yoktu. Ee, şimdi yeni değişimler yaptım. Çok büyük değişimler yaptım. Bir arkadaşımız yazmış, hocam dün işte rekor yaptık, yaptınız, işte ben kaçırdım, pazar günü neden paylaşmadınız? Şimdi arkadaşlar e, iddaa inanılmaz bir şeye imza attı. Ne yaptı? Arkadaşlar toplamda e, pazar günü yüz, yüz kırk dokuz tane maçta gol iptali oldu. Yani cumartesinden nazaran cumartesi on üç tane iptali vardı. Yani yüz kırk dokuz ne demek? Yani artık Allah'a havale ediyoruz. Yapabilecek çünkü hiçbir şeyimiz yok. Yani hep offside ile alakalı bir de, yani onun dışında e, hele bir tane takım vardı. Yani tarihte ilk oldu herhalde, biliyorsunuzdur zaten. E, Rus ligindi galiba. altı tane e, yani toplam penaltı atamadılar. Yani altı tane nasıl penaltı oldu? Dünya tarihine geçtiler. Belki videosunda görmüşsünüzdür. Yani gerçekten değişik bir şey. Üst olmaması için her şeyi yaptılar maçta. Yani bunların da zaten arkadaşlar bir önemi, bir bahanesi yok artık. Artık yeni bir sistem, yeni bir dönem başlıyor. Ee, zaten bahsettiğim gibi kasa kontrol yöntemini artık değiştirdim. üç seçenekli sadece bahis alıyorsunuz. Çok da basit. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki kampanya yaptım. Kampanyanın son günü. Geçen haftadan bahsettim. Bunu ihtiyacı olanlar için, işte e, kendini düzene sokmak için e, çabalayan insanlar için yaptım. E, üyeliklere yetişemeyen kişiler için yaptım. E, aynı şekilde devam ediyorum. Katlama üyeliğini arkadaşlar son gün iki bin beş yüz T L'den normal fiyattan devam edecek. İlk hafta dört bin, ikinci hafta on bin T L'den e, yarın itibariyle devam edecek. Son gün iki bin beş yüz T L'den yararlanmak isteyen katlama üyeliğine e, gelebilir arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki zaten kale tahmini, kale tahmini de bildiğiniz gibi haftalık dört bin T L arkadaşlar. Normal fiyatı aynı şekilde dört bin T L'den devam ediyor kale tahmini. Katlama üyeliği biliyorsunuz ki iki seçimli gönderim yapılıyor. Şimdi biliyorsunuz ki e, artık kasa kontrol yöntemi değişti. E, kasa kontrol yöntemi e, nasıl oldu arkadaşlar? Çok basit. Artık az oranla oynamıyorsunuz. Yani bir elliye basıyordunuz, artık onu yapmanızı istemiyorum. E, şimdi biliyorsunuz ki dünyada ne kadar teknoloji varsa E, geliştir yani bir teknoloji yarattığınız zaman önce onun devam etmesi gerekiyor. İşleyişi devam etmesi gerekiyor. Ne kadar yarar sağlıyor, ne kadar zarar sağlıyor. Buna bakıp buna göre de geliştirmeler sağlanıyor. Kasa kontrol yöntemini de e, geliştirme amaçlı farklı şeyler yaptık. E, devamlı e, oynamaktansa şimdi sadece şöyle bir şey yapıyor, yapılıyor kasa kontrolde. Şimdi ilk e, otuz dakika bahis alınmıyor. yirmi dokuzuncu dakikaya kadar diyeyim. yirmi dokuzuncu dakika kadar baktınız gol yok. İşte alıyorsunuz sıfır beş üst alıyorsunuz ilk yarı. Baktınız ki e, işte dakika otuz beş oldu. Bir tane daha bahis alabilirsiniz. Bekleyin, ondan sonra gol gelirse zaten kazanmış oluyorsunuz. Onun dışında zaten ana tahmin var. Onu zaten oynuyorsunuz. Atıyorum iki buçuk ise. İkinci yarı diyelim ki bir sıfır gol oldu. İkinci yarıda yetmişte başlıyorsunuz. altmış beş yetmiş bir gol oynuyorsunuz arkadaşlar. E, kasa kontrol bu şekilde oluyor. Kontrollü e, bahis sistemi. E, onun dışında ilk yarı sıfır sıfır biterse de ikinci yarıya e, bir buçuk üst alıyorsunuz. E, daha sonra arkadaşlar atıyorum on dakika sonra işte dakika elli, dakika elli beş baktınız gol yok. Bir tane daha alabilirsiniz bir buçuk üst. sıfır beş üst artık almıyoruz. E, sistem bu şekilde yaptı, böyle oldu. Ee, bazı arkadaşlar bununla, bununla alakalı işte şey demiş, işte hocam saat seksen doksan işte bir gol gelirse nasıl olacak? Şimdi artık e, o yani o analiz bitti. Yani o analizi e, artık kullanmıyoruz. Yani normal e, yüzde yetmiş yedi ile işte yüzde seksen dokuz arası verilen kale tahmini sisteminde artık hepsi kalktı. Şu anda sadece yüzde doksan bir ve yüzde doksan dokuz olarak sistem var. Bu nedenle zaten bunlar bir gol bahisi. Yani bu nedenle de iki gole yani e, paraya oynuyorsunuz artık arkadaşlar. Yüksek oranlı. Yani şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Kalkıp bir elliden bahis alıp mesela e, nasıl söyleyeyim size, bir elliden bahis aldınız. bir elliden bahis aldığınızda yani haksızlık oluyor. Mesela diyelim ki bir elliden aldınız, beş yüz lira bahis aldınız. Dakika otuza kadar gol yok. Yani düşünün aradaki farkı. Oran farkını da kazanç farkını da. Gerek yok. Her gün maç var. Her zaman devam ediyor. otuza kadar bu şekilde bekleyip yüksek oranlı nasıl olsa yani kazanç sağlıyor. Önemli olan da budur. Şimdi bu şekilde değişim yapıldı arkadaşlar. Onu da belirttim. Onun dışında bir üyelik sisteminde arkadaşlar kampanya olarak olasılık kombinasyon kazanç sistemi şu anda Biliyorsunuz ki iki milyon dört yüz bine ulaştı arkadaşlar. Daha bir ay olmadan iki milyon dört yüz bin liraya ulaştı olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Her günde paylaşım yapmamamıza rağmen buna ulaştı. E, olasılık kombinasyon kazanç sistemi de arkadaşlar normal e, fiyatı haftalık on beş bin T L, kampanyalı olarak da başlangıç beş bin T L ödüyorsunuz. beş bin T L'de ilk kazançtan katılabiliyorsunuz. E, geçmiş videolarda bakabilirsiniz. Cumartesi günde rekor kazanç oldu biliyorsunuz ki. Orada işte oradan olası kombinasyona bakabilirsiniz. E, kazanç sistemleri e, farklı sistemlerdir. E, biraz da e, sabır gerektirir arkadaşlar. E, olasılık kombinasyonuna da e, çılgın oranla da alakalı. Son olarak çılgın oran, çılgın oran seviye iki arkadaşlar. Çılgın oran seviye iki haftalık yirmi beş bin T L. Ona da katılım sağlayabilirsiniz. Ee, onunla alakalı zaten e, topluluk bölümünden bakabilirsiniz kazançlara. Onun dışında bilgilendirme ve diğer e, şeyleri de yapıyoruz zaten. Paylaşımları da kontrol edersiniz. Arkadaşlar lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yeni seriye başladık. Yeni seride bugün için e, kasa kontrolle devam ediyorsunuz. Bugün için ilk yarı bir buçuk üst e, Liverpool karşılaşması var. Bugünün tahmini olarak, e, kasa tahmini olarak diyelim arkadaşlar. E, değerlendirme yapabilirsiniz. Sizlere bahsettiğim gibi e, oynuyorsunuz arkadaşlar. Aynı sistem e, devam ediyor. Bunu da sağladığınızda zaten otomatik e, her zaman kazanmış olursunuz. Şimdi e, arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazın. O an üye olacaksınız. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Kazanç sistemleri belli. yedi yüz üzeri kazanç sistemi var. Dünya çapında bizim kadar kazanan, kazandıran zaten yok arkadaşlar. Ee, bununla alakalı da zaten her zaman sizlere e, belirttim. Her zaman da sizlere kazanç sistemleri kanıtladım. Şeffaf bir şekilde her şey göz önünde, kazanç sistemlerini görüyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi de ben herhangi bir maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben veri bilimciyim. Benim yaptığım çalışmalar farklı çalışmalar arkadaşlar. Yani herhangi bir sadece burada e, tahminle alakalı değil, farklı araştırmalar da yapıyoruz. Şimdi son olarak arkadaşlar, çok pardon. Son olarak da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz ki çeviri sistemi var. Çeviri sisteminde şu anda otuz sekiz kişiye yararlandı. otuz sekiz kişi, otuz sekiz kişiden on bir kişisi hariç diğerlerinin tamamı kazandı. Diğer kişiler ikinci seviyeye kaldı. Çünkü dünün gol iptaliyle çeviri sistemimiz başarısız oldu. Normal biliyorsunuz ki çeviri sistemi var. Çeviri sistemi nedir? Çeviri sistemi arkadaşlar yüz beş binle işte iki yüz on bin kasayla yapılıyor. yüz beş bine elli bin T L ücreti var. Çeviri ücreti iki yüz on bin T L'de yüz bin çeviri ücreti var. yüz beş bin liraya altı yüz binle iki milyon arası kazanç sağlıyorsunuz. iki yüz on bin T L ile de aynı şekilde bahsettiğim gibi altı yüz binle pardon iki milyonla altı milyon arası kazanç sağlıyorsunuz. Nasıl oluyor? Bu sistem arkadaşlar çılgın oranın e, tahminleriyle yapılıyor. Çılgın oranın tahminleriyle yapılıyor. Bunların da canlı bahisi var biliyorsunuz. Onun sistemi de farklı. Onun canlı bahisiyle çeviri yapılıyor arkadaşlar genel olarak. Şu ana kadar zaten en büyük kazanç altı milyon altı yüz bin lira oldu. O da dört buçuk aya yakın oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onun dışındaki kazançlar zaten yeter, yeterli, tatmin edici. Çeviriye katıldıktan sonra diyelim ki çeviri kazandınız. Diyelim ki bir milyon, iki milyon kazandınız. Şunu da söylemek istiyorum. Tekrardan çeviriye girmek isteyenler var. Ayda sadece bir kere hakkınız var. Ee, onun dışında çeviriye katılma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Zaten kişi sayısı da belli. O kişi sayısına dolduğu zaman daha fazlasını zaten alamıyoruz. Yenisi geliyor. Ee, çeviriler genelde cuma ile pazartesi arası yapılıyor. Ee, bu nedenle de zaten cuma ile pazartesi arası e, yoğun maçlar olduğu için e, onlar seçim yapılıyor. Ona göre de güzel kazançlar sağlanıyor arkadaşlar. Zaten son on gündür iki haftalık periyottan sonra son on günde de zaten çeviride de çok büyük kazançlar sağlandı. Zaten size de bahsettim. Paylaşımlarını da yaptım topluluk bölümünde. Çok güzel kazançlar sağlandı. Bir de şu var, yani ben her zaman söylüyorum, bizim oynadığımız, yani üyelerin üyelere de kayıt olarak attığımız kuponları, oynadığımız kuponları biz on T L, yüz T L oynuyoruz. Örneğin e, yani en son altı yüz kırk bin lira kazanç sağlanmıştı. Sadece e, yani oynanılan rakamlara baktığınızda sadece yirmi beş bin liralık bir oyunla gerçekleşti. Tabii ki herkes daha daha fazla oynuyor, daha da fazla basıyor. Ya bu da zaten açık bellidir. Ben sadece net olarak tavsiye edilen ve oynanılan rakamlardan bahsediyorum. Önemli olan da budur arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler diyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Kendinizi, hayatınızı değiştirmek istiyorsanız her zaman farklı şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Ee, her zaman için söylediğim gibi risk almadan dünyada başarılı olmuş, dünyada hiçbir canlı, hiçbir şey e, yoktur arkadaşlar. Bu nedenle de her zaman söylediğim gibi risk her zaman var. Risk almadan da e, hiçbir şey olmuyor. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.